Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok mutlu ve çok heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. Bugün dün Sephora'dan, Mersin'deki Sephora'dan aldığım ürünü ve Style'den aldığım Mersin'deki gene görüyorsunuz. Forum AVM Mersin'den aldığım. İşte söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bir şey gösteriyorum. Hemen geçelim. Style'den başlayalım. İlk başta hıçkırık tuttu ya. İlk başta böyle bir tel toka aldım. Sonra da böyle çok güzel charmlı parlayan böyle bir Pandora'nın şeyinden aldım. Böyle. Bence çok hoş duruyor. Style'den iki tane bir şey aldım. Şimdi Sephora'dan aldığımı göstereceğim. <coughs> Burada <clears throat> kasada verdiler. Böyle bir kart var. Yani artık kart mı deniyorsa. Burada kaş şeyi verdiler. Ondan sonra baz verdiler. Fondöten sürmeden önce sürülen şeyden. Dior'un fondötenini verdiler. Ben bunu kapatıcı olarak kullanabilirim aslında. Ondan sonra gene bir tane makyaj bazı verdiler. <clears throat> Son olarak Dior'un böyle gene <clears throat> fondötenini verdiler. Ve şimdi aldığım şeye geçiyoruz. Tanıdığınız mı acaba şuradan? İşte Sephora'nın o meşhur olan çok güzel dudak parlatıcısından aldım. Bu şekilde karpuzlu almayı istedim. Diğerleri peelingliydi ve renk vermiyordu. Dudağı soyuyordu ve size şunu göstermek istiyorum. Poşeti kaldırayım. Sabitledim şimdi kamerayı. 2 dakika susacağım. Şu. Bu arada bu da karpuzlunun yeni ambalajıymış. Eski ambalajı biliyorsunuzdur, kırmızıydı. Şimdi açılışına bakın, sesine. Sesi çok güzel. Bu da rengini göstereyim. Bu da böyle rengi. Bence çok güzel. Dudağımda da rengini gösteririm. Ben çok beğendim ve karpuzlu. Kabı da gerçekten çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ama ben çok beğendim. Bu şekilde.